Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir konuya başlangıç yapıyoruz. Yeni konumuz arkadaşlar elektriksel kuvvet ve elektrik alan. Şimdi burada birkaç kavramdan bahsedeceğiz. Bir arkadaşlar iletken cismimiz var, bir de yalıtkan cismimiz var. İletken cisim ne oluyor? İletken cisim elektrik akımını geçiren maddelere iletken deniliyor. Elektrik akımını geçirmeyen maddelere de yalıtkan cisim deniliyor. Bir de yarı iletkenlerimiz var arkadaşlar. Eğer iletkenin üzerindeki potansiyeli arttırırsanız belli bir potansiyele ulaştıktan sonra maddemiz iletken hale geçiyor. Bu tür maddelere de yarı iletken deniliyor. Şöyle bir örneğimiz var. Diyor ki yukarıdaki maddelerden hangileri yalıtkan malzeme olarak kullanılabilir? Plastik biliyorsunuz elektrik akımını iletmez, yalıtkan olabilir. Cam da yine hakeza yalıtkan madde ama bakır elektrik akımını ilettiği için onu iletken olarak da ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Dış etki olmayan yüklü bir iletkendeki elektrik yükü cismin her tarafına dağılır. Oysa yalıtkanlarda bir bölgede artı yük bulunurken diğer bölgede eksi yük bulunabilmektedir. Yani arkadaşlar eğer sizin maddeniz yalıtkan bir madde ise elektrik yükleri her yere ne yapacak? Aynı şekilde dağılmış olacak. Ama yalıtkan bir madde ise mesela şurada artılar varken diğer tarafta eksiler olabilir. Şimdi bu iletken bir madde olsaydı artı eksi rahat bir şekilde yayılacağı için birbirini götüren götürecekti. Geriye ne kalıyorsa işte yükü de onu almış olacaktı. İletkenlerde yükler hareket edebildiği için bu mümkün değildir diyoruz. Bu durum iletkenlerde elektrik yükünün cismin yüzeye dağılmasına neden olur. İletkenlerdeki yükler hep aynı cins olduğu için birbirlerini itecekler ve birbirlerinden olabildiğince uzağa yerleşecekler. Bu davranış iletken cismin geometrisine bağlı olarak yüzeye nasıl dağılacağını belirler. Örneğin iletken cismin bir küre ise yükler simetri nedeniyle yüzeye düzgün dağılır. İletken cisim ucu sivri ise yükler yüzeye öyle dağılır ki sivri bölgelerde sıkışır. Diğer kısımlarda seyrek kalır diyor. Hemen şu örneğimize bakalım o zaman arkadaşlar. Yukarıdaki elektrik yüküyle yüklü iletken cisimlerin hangilerinde yük dağılımları doğru gösterilmiştir diyor. Dikkat ederseniz burada iletken cisim olduğu için yükler en uç bölgelere gidiyor. En uç bölgelere gidiyor. Ama bu noktada ne oluyor? Bu noktada yükler ortalarda kalmış. Normalde şöyle en uç bölgelere ne yapması lazımdı? Gitmesi lazımdı. O zaman 3'te bir dağılım söz konusu değil. 1 ve 2 gibi bir dağılım meydana gelir. Yine şuradaki uyarımıza bakalım. Yüklü cisimlerin fazlalık olan yükleri iletken cisimlerin dış yüzeyinde bulunur. Bunun nedeni yüklerin birbirini iterek birbirlerinden mümkün olduğunca uzaklaşmak istemesi. Diğer bir şey iletken ve yüklü cisimlerin sivri kısımlarındaki yük yoğunluğu diğer kısımlara nazaran fazladır. Diğer biri de işte yükler sivri kısımlarda toplanmak ister diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada Faraday kafesi ve çalışma prensibi var arkadaşlar. Şöyle kısaca bir özetleyelim. Bir iletkendeki elektrik yükleri birbirini iterek iletkenin şekline göre üzerindeki dağılımı tamamlar. Yani yük akışı durur. Elektrik yüklerinin hareketsiz olarak durmasına yükler elektrostatik dengeye geldi denir.
Biraz önce bahsettiğim şey arkadaşlar, yani iletken bir cisminiz var. Bütün yükler birbirini iteceği için ne yapacak? En uç kısımlara ulaşacak. Artı yüklü ise yine artı yükler en uç kısımlarda oluşacak. Burada şu cümle önemli. İletkenin şekli nasıl olursa olsun elektrik yükleri elektriksel dengeye geldiğinde iletken içindeki elektriksel alan sıfır olur. Sonra arkadaşlar neymiş? Şeklin bir önemi yok. İletken cismimizde yük dağılımı sağlandığında bunun içindeki elektrik alanının değeri neymiş? Sıfırmış. Bu durumu ilk fark eden işte fizikçi Michael Faraday, Faraday kafesi denilen buluşu yapmış arkadaşlar. Kapalı bir yüzeye sahip olan iletken bir cisim elektrik alanı içerisine yerleştirildiğinde elektronlar iletkenin içerisindeki elektrik alanını sıfırlayıncaya kadar hareket eder. Elektrik alanının sıfırlanmasıyla birlikte hareket etmelerinin gerekçesi ortadan kalkmış olur. Faraday kafesi bu ilkeye göre çalışır ve içindeki nesnelerin dış elektrik alandan etkilenmesini önler. Bir örneğimiz var. Şimdi arkadaşlar yukarıda 3 farklı madde verilmiş. Bunlardan diyor hangisi Faraday kafesi görevini yerine getirir diyor. Bir defa birinciye baktığımızda plastikten yapılmış. Yani yalıtkan. Yalıtkan olduğu için baştan eledik. Öncelikle iletken olması gerekiyor. Bakırdan yapılmış. Bakırdan yapılmış iletken. Şeklinin bir önemi var mıydı? Yoktu. Dolayısıyla 2 ile 3 Faraday kafesi görevini görebilir arkadaşlar. Elektriksel kuvvete geçiyoruz. Elektriksel kuvvet de arkadaşlar diğer adıyla Coulomb kuvveti. Yüklü iki cismin ne demiştik? Birbirine itme ya da çekme kuvveti uyguluyorlar. Bu itme veya çekme kuvveti elektrostatik kuvvet ya da işte Coulomb kuvveti olaraktan adlandırılıyor. Şekilde bakarsanız burada artı yüklü iki tane küremiz var. Bu küreler birbirini ne yapacak arkadaşlar? İtecek. Biri artı yüklü, biri eksi yüklü ise bunlar da birbirini çekecek. Burada dikkat ederseniz kuvvetlerin, uyguladıkları kuvvetlerin yönleri birbirine zıt. Ancak arkadaşlar kuvvetlerin büyüklükleri birbirine eşit olaraktan çıkacak. Şimdi ilk olarak demiş Charles tarafından yapılan deneyler sonucunda elektriksel kuvvetin büyüklüğü nelere bağlı? Onlara bakalım. Yüklü cisimlerin yüklerin büyüklüklerinin çarpımı ile doğru orantılı. Yüklü cisimlerin arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olduğunu görülüyor. Onu isterseniz bir formüle dökeyim ben. Bunu müfredatta bu sene yok ama K çarpı birincinin yükü çarpı ikincinin yükü bölü aradaki uzaklığın karesi arkadaşlar. K burada Coulomb sabiti. Sayısal bir değeri var. Ezbere bilmeniz gerekmiyor. Şu yüklerin çarpımıyla kuvvet doğru orantılı, aradaki uzaklığın karesiyle arkadaşlar ters orantılı olaraktan çıkmış oluyor. Hemen örneğimize bakalım. Zıt elektrik yüklerine sahip metal X cismi ile ipek iplik ile tavana asılmış metal Y küresi şekildeki gibi dengededir. Zıt elektrik yüküne sahipse Mesela buna artı dersek arkadaşlar bunun da yükünün ne olması lazım? Eksi olması lazım. Çünkü birbirini ne yapmış? Çekmiş. X cisminin yük miktarı arttırılırsa, bunun yük miktarını siz arttırırsanız ne olacak? Bu sefer çekim kuvveti daha da artmış olacak. Dolayısıyla Y'ye etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü artacak. Alfa açısının büyüklüğü artar diyor. Bu daha çok çektiği için böyle yaklaşacak. Dolayısıyla açımız ne yapacak? Artacak. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü değişmez diyor. Burada arkadaşlar ipteki gerilme kuvveti bir Y'nin ağırlığı var, bir de çekim kuvveti var. Bunların bileşkesine eşit olacak. Siz çekim kuvvetini arttırdığınız zaman haliyle ipteki gerilmenin de ne yapması lazım? Artması lazım. O zaman bu maddemiz yanlış bir madde olaraktan önümüze çıkıyor. Evet, diğer bir kavram da elektriksel alan. Elektriksel alan arkadaşlar yüklü cisimlerin elektriksel etkiyi gösterdiği bölgelere o maddenin elektriksel alanı deniliyor. Eğer siz elektriksel alanın tam ifadesini istiyorsanız, yani şöyle yüklü bir cismin herhangi bir noktada oluşturduğu elektriksel alanı bulmak istiyorsanız o noktada pozitif birim yük varmış gibi düşüneceksiniz. Yani artı bir kulompluk yük varmış gibi düşüneceksiniz. Dolayısıyla burada işte eksi bir yükünüz var. Eksi yükünüz var. Burada ne var? Artı bir birim yük varmış gibi bunu ne yapacak? Çekecek. Elektriksel alanın yönü bu tarafa. Burada mesela artı yüklü bir cisim var. Yine şu noktadaki elektriksel alanı bulmak istiyorsunuz. Burada artı bir kulompluk yük varmış gibi düşüneceksiniz. Artı artı ittiği için elektriksel alanın yönü bu sefer sağa doğru olacak. Ve yine elektriksel alanımızın aslında bir formülü var. Daha sonra göreceksiniz bunları ama yine yeri gelmişken söyleyeyim. K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Dikkat ederseniz yük ne kadar fazlaysa o noktada oluşturduğu elektriksel alan o kadar fazla. Mesafe arttıkça elektriksel alanın değeri düşüyor. Şimdi elektrik alan çizgileri var arkadaşlar. Elektrik alanın yönü pozitif kutuptan negatif kutba doğru. Yani siz artı yüklü bir cisim varsa elektrik alan artıdan çıkış yapıyor. Oklarınız dışa doğru. Negatif bir cisminiz varsa elektriksel alan buna yön olaraktan giriş yapıyor. Bu şekilde gösterebiliriz. Hemen örneğimize bakalım. Elektrik yüküyle yüklü iletken KLM cisimlerinin elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir demiş arkadaşlar. Yüklerin işaretini soruyor bize. Burada elektrik alan içeri giriş yapmış. Demek ki bu negatif. Az önce belirttiğimiz şey. Buradan çıkış yaptığına göre L'den burası pozitif yük olacak. Çünkü elektrik alan yönü artıdan eksiye doğru. Burada yine giriş yapmış. O zaman bu da negatif olacak. Yani eksi artı eksi. O da hangi şıkkımıza denk geliyor? A şıkkımıza denk geliyor.
Yine arkadaşlar burada artı yüklü iki tane cismimiz var. Bunlar birbirini iteceği için artıdan çıkış yaptı, çıkış yaptı, çıkış yaptı. Okların yönü dışarı. Bu da yine çıkış yapıyor. Şu şekilde dışarı olarak gitmiş oluyor. Eksi yükler de birbirini iter. Onun için şöyle bunlar da birbirini itiyor. Ama elektrik alanı yönü nereye doğru? Eksiye giriş yapıyor arkadaşlar. Yine şunu belirteyim ben. Diyelim ki şurası artı yük, şurası eksi yük. Elektrik alanı ne dedik? Artıdan çıkar, eksiye giriş yapar. Artıdan eksiye giriş yapıyor. Artıdan çıkış, çıkış, çıkış. Eksiye giriş. Okların yönü ne yapılıyor? Bu şekilde gösterilmiş oluyor. Diğer sayfamıza geçelim. Hemen bir örneğimiz var arkadaşlar. Ne diyor? Yalıtkan bir yatay düzleme sabitlenmiş olan küre biçimindeki iletken ve yüklü KLM cisimlerinin elektrik alan vektörleri şekildeki gibidir. Burada arkadaşlar elektrik alan vektörlerinin yönünü vermiş bize. Kürelerin yani cisimlerin yük işaretlerini soruyor. Dikkat ederseniz K'dan çıkıp L'ye giriş yaptığı için artıdan çıkış yapar, eksiye giriş yapar arkadaşlar. M'ye de yine dikkat edin. Elektrik alan çizgileri ne yapmış? Giriş yapmış. O zaman bu da nedir? Negatiftir. Yani artı, eksi, eksi şeklinde A şıkkımızı hemen işaretliyoruz. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar, elektrik yükü artı Q olan iletken ve içi boş O merkezli küresel cisim şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. K noktasındaki elektriksel alan sıfırdır demiş. Şimdi burada artı yükümüz var ve iletken küre. Az önce dedik ki Faraday kafesinde artı yüklü bir küre var. İletken olduğu için arkadaşlar bütün yükler nerede toplanacak? Dış kısımlarda toplanacak. Dolayısıyla iç kısımdaki elektriksel alan ne dedik biz? Elektriksel alana sıfır dedik. Dolayısıyla K noktasındaki elektriksel alan sıfırdır. Yani birinci maddemiz doğru. 2'de demiş ki M noktasındaki elektrik alanın değeri L'dekinden büyüktür diyor. Biz az önce yine söylemiştik. Bir noktadan uzaklaştıkça, yani yükten uzaklaştıkça elektriksel alanın değeri ne yapıyordu? Azalıyordu. L daha yakın olduğu için L'deki elektriksel alanın M'den daha büyük olması lazım. Yani şu maddenin tam tersi olması lazım. 3'te de demiş ki L ve M noktalarındaki elektrik alan vektörleri aynı yönlüdür. Evet, aynı yönlüdür çünkü elektrik alan artıdan çıkış yapıyordu. Dolayısıyla siz buradan L, M aynı doğrultuda olduğu için yön olaraktan aynı diyebiliriz. O zaman cevabımız 1-3 olacak arkadaşlar. Diğer bir sorumuz. Elektrik yüküyle yüklü K, L ve M noktasal cisimleri arasındaki elektrik alan çizgileri şekildeki gibi verilmiş. Fakat dikkat ederseniz arkadaşlar elektrik alanın yönü verilmemiş. Sadece K ve L'nin birbirini ittiği, L ve M'nin birbirini çektiğini söyleyebiliriz. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. K, L'yi iter diyor.
Bu artı ise arkadaşlar bu da artı olmalı. Çünkü elektriksel alanlar ne yapmış? Birbirini etkisiz hale getirecek şekilde. Eğer eksi ise eksi, yani burada artı olarak kabul ederseniz elektriksel alanın yönü dışarı doğru, eksi ise içeri doğru. O zaman K ve L aynı işaretli olacağı için iter. L, M'yi çeker diyor. İşte artıdan eksiye farz edin mesela, şu eksi olsa bu şekilde. O zaman ne olacak arkadaşlar burada? L ile M birbirini çekecek. Bu da doğru. K, L'yi çeker diyor. K, L'yi çekmez, iter. Zaten yukarıda aldık onu. O zaman cevabımız 1-2 olaraktan çıkmış oldu.